Evet arkadaşlar, yeni oturma grubumu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, alalı çok oldu. Depremden önce biz almıştık ama araya deprem falan girdi. Yeni halı al- alacaktım ben. Ondan sonra paylaşırım dedim. Hatta e, bu odayı tamamen bitirdikten sonra sizlerle paylaşacaktım ama e, biraz daha uzun sürebilir. O yüzden sizlerle şimdiden paylaşmak istedim. E, bir eksiğim bir daha var, ünite alacağız. O yüzden e, daha sonraya erteleyecektim ama neyse dedim paylaşayım çünkü üniteyi de birkaç ay bulacak sanırım almamız. Arkadaşlar geçen hafta aslında oturma grubunu ayrıntılı bir şekilde paylaşacaktım. Bu odayı da temizlemiştim ama videoyu yanlışlıkla ben silmişim. E, camlarını sildim, perdesini attım, e, perdesini yıkadım, duvarlarını sildim. Geçen hafta bu odayı temizledim. Halılar, halının geldiği gün. E, halı geçen hafta geldi arkadaşlar. E, daha önceki videoda paylaşmıştım sizlerle. Bu halıyı buraya uygun görüp aldım. Çok beğenerek aldım arkadaşlar. Oturma grubumda bu şekilde e, spor bir takım tercih ettim oturma odası olduğu için. Takım tercih etmemin sebebi daha sonra e, salona oturma grubu alabiliriz de almayabiliriz de, çocuk neden almayız? Çocukların odasını ayırırsak oturma grubu almayacağız. Bunları kullanacağız arkadaşlar. O yüzden e, grup halinde aldım ben. E, yani ikili alsaydım daha geniş olurdu ama çocukların odasını ayırabiliriz düşüncesiyle bu şekilde takım aldım arkadaşlar. Belli de olmaz, ayırmasak da yine e, böyle kullanabiliriz. Gayet geniş çünkü. Karşılıklı da koyduğumuz zaman teklileri şöyle köşelerde kalıyor arkadaşlar. Ama bu şekilde oturma alanı e, daha geniş olduğu için yazın böyle kullanacağım. Peteğin önü kapanabilir. Böyle spor bir takım tercih ettim. Normalde teşhirde bu üçlerin bir tanesi şöyle e, bu antre siyah rengindeydi. Siyahlı grili. E, bir, bir, biri böyle düz gri, biri de böyle siyahtı. Ama ben berjerlerini bu şekilde tercih ettim. İkisini de böyle tercih ettim arkadaşlar. Gri. Çok koyu bir gri değil. Şöyle yaklaşayım hatta. Güneş de vuruyor. Yani kullanışlı olur diye rengini bu şekilde tercih ettim. Ee, normalde berjerlerini de farklı bir renk yaptırabilirdim ama e, ileride sıkı, renginden sıkılırsam düşüncesiyle e, böyle tercih ettim arkadaşlar. Kırlentlerini e, Instagram'da çok güzel bir sayfa gördüm. Renkli, desenli e, kırlentler e, yapıyorlar. Böyle kırlentlerini de atıyorum. Şimdi altın sarısı uygun diye altın sarısı bir kırlent alırsam, yani gold renginde uygun olur. İstediğim rengi değiştirebilirim diye düşünüyorum. Zaten bu renklerde istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Yeşil, ne bileyim parlament mavisi. Bu sehpalarımı da e, kardeşlerim ve Gülseren arkadaşım hediye almışlardı doğum günümde. Onların üstüne böyle çerçevelerimi koydum. Ayetler yazıyor.
Arkadaşlar bu tülü de e, oturma odasına e, diktirmiştim. E, buraya taşındığımız dönemde bu tülü yatak odasına geçirmeyi düşünüyorum. Çünkü yatak odasındaki perdem, tülüm eski tül. Her, hepsini sırayla yaptırdığım için e, buraya da yeniden tül diktirmeyi düşünüyorum. Orayı, oranın ölçüsüne göre değil ama yanların yatak odasında fon olduğu için o kısmı kapatır. Zaten kiracı olduğum için önemli değil. E, şimdi sırada e, arkadaşlar ünite var. Üniteyi aslında bu ay almak istiyorduk ama biraz daha vakit alacak sanırım. Onu ertelemek zorun, zorunda kaldık. Birkaç ay daha belki vakit alabilir. Bilmiyorum. Belli de olmaz yani. Buraya da bir ünite alacağız arkadaşlar. Televizyonun altına. Raflı bir şey istemiyorum. Düz sade bir ünite istiyorum. Ee, zaten artık eskisi gibi kalabalık eşya kullanışlı olmuyor. Bu şekilde oturma grubu aldım. Yaklaşık iki ay oldu sanırım. Belki de iki aydan fazla oldu. Şimdi tam bilmiyorum ama şu an için memnunum arkadaşlar e, koltuklarımdan. Ee, şöyle bir rahatlığı var. Şu yaslandığınız yer eğimli. Yani oturduğunuz zaman belinizi dolduruyor çok. O yüzden çok beğeniyorum ben. Oturduğunuz kısımda da şöyle normal e, normal süngerin üzerinde e, kuş tüyü sünger var arkadaşlar. Şöyle oturma bölümünde var sadece. Hatta şurada çukur gibi oluyor. Orada normal düz sünger var. Bu oturma kısmında da üstüne kuş tüyü sünger koymuşlar ekstradan. O da ayrı bir rahatlık. Tercih etmemiz sebeplerinden bir tanesi yani. Bu şekilde arkadaşlar e, sitelerde Kuzey Mobilya'dan aldım ben mobilyalarımı. Yani oturma grubumu. Ayrıyeten de ünite bakacağız buraya. E, fon diktirmeyi e, kararsızım diktirmekte. Çünkü zaten e, oturma grubunun rengi koyu. E, oturma odası da çok büyük olmadığı için belki e, kapatır odayı diye düşün, düşünüyorum. O yüzden belki fon diktirmeyebilirim. Evet arkadaşlar, bu temizliğin arasında da sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Cici kuş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Gel bakalım. Bugün hafta sonu. Ee, dün misafirim vardı. Dün misafirim vardı. Yorgunluktan akşam e, mutfağı tam anlamıyla toplayamamıştım. Yağmurcuğum. Kızlar şimdi e, balkonda ders yapıyorlar. Hava biraz güzeldi. Balkona geçtiler. Ben de mutfağı toparladım. Komple e, mutfak dolaplarının yüzünü sildim. Biraz e, içime sinmiyordu. Ankastreyi falan temizledim arkadaşlar. Çamaşır suyuyla, deterjanla güzelce temizledim. Onları da kaldıracağım birazdan.
Tane inek var.
Kızlar derslerini yapıyorlar. Ben de temizliğe girişiyorum. Arkadaşlar bugün akşam annemde, e, anneme davetliyiz. Benim de dün misafirim vardı. Bugün evi süpüreceğim. E, çocukların da nevresimlerini falan atmıştım. Kumaş almıştım dün. Bundan hastaneden gelirken Yağmur'a şöyle bir kumaş almıştım. Onu yıkadım. Aldığım kumaşları önce yıkıyorum. Ondan sonra kesip dikiyorum arkadaşlar. Ee, herhangi bir çekme durumu olmasın. Hem de temiz e, temiz olsun diye. Çocukların nevresimlerini atmıştım. Ee, battaniyelerini de bir sudan geçireceğim daha sonra. Evimin temizliğini hemen yapıp daha sonra anneme yardıma gideceğim. Evet arkadaşlar, bakalım bana kolay gelsin. Bir de bu cadının temizliği çıktı bana. Haftada iki kez bunu temizliyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Temiz kağıt koyuyoruz içine. İçine e, bu e, şeyin örtüsünün içi de yem doluyor, yem kabukları. Efendim?
Arkadaşlar daha yeni kağıdı koyduk temiz. Daha yeni iki dakika önce hemen tuvaletini yaptı. Ay bir dakika önce.
<laughs> Evet, hemen.
Bir dakika bile değil.
Tamam, hadi artık herkes dersine, temizlendi. Evet, bunları temizledim. Hadi kızlar.
Hadi görüşürüz.
Kaldırayım bunu. Ya da bu mutfakta kalsın. Balkonun kapısı kapalı zaten. Balkonun kapısı kapalı, mutfağa koy.
Hasta olmaz. Ama biz...
Yok yok, kapalı mutfağın kapısı. Şey, balkonun kapısı kapalı.
Ha, ha kapalı.
Hı hı.
Kapalı kapalı cam.
Burada dursun çünkü ben o içerinin camını açacağım, şey yapmasın.
Anne bunu yap.
Tamam tamam, hadi. Hadi bakalım. Dersinizi bitirin anneannenize gidene kadar. Şimdi ben bir taraftan süpürüyorum. Ee, bir taraftan da çamaşır yıkanıyor. Yine çocukların nevresimleri. Akşam anneme biraz yardım edeyim dedim ama işim de uzuyor ama e, biraz da halsizlik var üzerimde. O yüzden ağır ağır yapıyorum. Yetiştiği yere kadar tabii. Zil çaldı.
Süpürme işlemi tamamlandı. Süpürgemi güzelce yıkadım, kuruladım. Kokmasın diye kuruluyorum. Süpürgem çünkü e, sulu süpürge. Daha sonra kaldırıyorum. E, buraya da mopumu hazırladım. Şimdi silip tozları alacağım arkadaşlar. Daha sonra da anneme geçeceğim. Çocuklar da derslerini bitirdiler. Bir taraftan da çamaşır makinesi çalışıyor. Kısa programa atmıştım bir buçuk saate. Ee, bu çıktıktan sonra bir parça daha var, onu da atacağım. Ben gidene kadar yetişir herhalde. Daha çünkü tozları alıp e, ütüm de var, biraz da ütü yapacağım. Bugün bütün işleri bitirmek istiyorum. Dün hastaneye falan gittim, çok yorulmuştum. Yarın pazar, yarın dinleneceğim. E, kumaş kesimi falan yaparım herhalde. O yüzden bugün işleri bitireyim dedim. Şimdi hemen şu süpürgemi de kaldıralım şöyle. Evet arkadaşlar, evi sildim, tozları aldım, camların önlerini falan da sildim. Hava kapattı. O yüzden son makinayı birazdan çıkmak üzere onu e, tele sereceğim balkona.
Diğer çamaşırlar kurumuş. Bayağı esiyordu dışarısı çünkü. Şimdi onları katlıyorum. Ee, çocukların nevresimlerini de akşam geçireceğim. Yatağı bozmayacağım şimdi. Anneme gitmem lazım. Çok da geç kaldım aslında. Biraz da ütüm var. Onu, onu da yarına e, bıraktım. Yarın yapacağım arkadaşlar. Tezgah üstündeki bulaşıklarımı da topladım. Şu tencere gibi çaydanlığımı da kaldırayım. Bunu misafir geldiğinde sadece çıkarıyorum. Kutusuna koyuyorum geri. Amine gözlüğünü alabilirsin anneciğim. Anne, bunları da asalım dolabımıza. E, hava soğuk, montunuzu giyersiniz anneannenize giderken. Hadi bakalım.
Hadi.
Ah, evde sonunda işlerimi bitirdim. Şimdi anneme çıkıyoruz. Babaanneme aldığım kumaşı göstereyim size. Yıkadım. Bundan böyle babaanneme gecelik dikeceğim. Güzel bir kumaş. Böyle yumuşak, sıcak da tutar. O yüzden e, yanıma getirdim. Şimdi evdeki geceliklerine göre keseyim diye. Yoruldum. Ay çok yoruldum. Biraz bakalım annem ne durumda. Erken gelip yardım edemedim ama yine sofrayı kurup salatayı falan yapacağım artık. Vakit kalırsa da bunu keserim diye düşündüm. O yüzden getirdim. Evdeki kıyafetlerine göre. Kızlar sofrayı kurmaya yardım edeceksiniz.
Ben ödevimi yapacağım.
Hadi bakalım. Tamam.
Ödevim hikayemi okuyacağım.
Sonra hikayemi okuyacağım.
Benim ödevim var anne.
Doğru.
Ya.
Tamam, önce ödevini yap.
Benim de hikayem var.
Ay.
Ya.
Annem salatayı yapıyormuş. Ee, şimdi ben salataya devam edeceğim. Buzluktan fasulye çıkardı. Bunları kavuracak. Yumurtalı kavuruyor annem, çok lezzetli oluyor. Bir de böyle sulu köfte yapmış. Minik minik patatesli sulu köfte. Bu hazır. Pilavı koyacak birazdan. Bir de yoğurtlu çorba yapmış. Bunun da e, salçalı sosu konulacak. Bunu da daha sonra yapacak. Şimdi ben de salatayı yapacağım. Devam edeceğim yani. Nasılsın?
Oturuyor, ne yapıyorsun?
İyi misin?
İyi.
Bak sana kumaş aldım. Bundan gecelik dikeceğim.
Kime?
Sana. Vallahi bak. Kumaş aldım. Sana gecelik dikeceğim.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun.
Ya bak.
Dediğim güne yeter, aklına geldiği güne yeter.
Güzel mi? Beğendin mi? Bak bir.
Beğendim niye beğenmeyin olsun da.
Hı hı. Yumuşak bak.
Ha, sağ ol kızım, sağ ol.
Yıkadım. Kesip dikeceğim.
Ha, iyi.
Hı hı. Bak böyle.
Ha, oo, koynak olacak.
Heh.
Ha, ha.
İçine sıcak tutar böyle. İçi de yumuşak.
Oo, bak bir kere gördüm bir kere.
Yıkadım, keseceğim bugün.
Ha, sağ ol kızım, sağ ol.
Bu haftada dikerim bu haftada.
Allah razı olsun. Ha.
Hı. Beğendin mi?
Beğendim kızım. Niye olsun yoksa? Niye beğenmeyin?
Değil mi? Hı hı. Vakit kalırsa bunu keseceğim.
Ha. Beğenirim kızım, beğenirim.
Kendi güzelliği öyle kendine.
Aman ne yapalım, kader var işte.
Omuzlarım ağrıyor.
He?
Gece iyi. Bayramda demek ki uyuyakaldı. Uyu...
Ha, yediniz mi?
Bayram uyandırdı. Yedik.
Ha.
Yedik de yattık.
He?
Yedik de yattık. Yani zaten bayram altıya on kala çıkıyor ya.
Ha.
Uyuyamıyor ki o.
Ha.
O sonra gidiyor. Onun düzeni şey oldu biraz ama yapacak bir şey yok.
Bacaklarım ağrıyor, bacaklarım, kasıklarım şey etti mi, uğraştı mı? Ayakta dikilemem, aman bacak, anam. Vallahi gençliğinizin kıymetini bilin. Abari. Yemin ediyorum, ölüyorsun, ölüyorsun, anam. Şimdi bir şey tezine.
Hmm.
Yumurtayla kavuruyorum bunu da. İsteyen alır.
Elif geldi derse.
He?
Elif geldi derse.
Kim?
Elif.
Eli mi geldi?
Hmm.
Ha.
Dersini verdi. Saat on iki buçuk gibi geldi. Bir buçukta gitti. O gittikten sonra başladım ben de temizliğe.
Ha. Kafanızı bir şeye takıntı yapmayın kızım. Vallahi sağlık çok önemli.
Yok. Evet.
Ha. Görüyor.
Bunun yarısını doğrayayım hatta. Salata.
Çocuklarınız
Hı hı.
sakın yemesin de.
Satan ne? Al.
Evet, böl böl. Yemezse evde.
Evet arkadaşlar, iftarımızı annemlerde açtık. Ee, çekim yapamadım. Kardeşlerim, erkek kardeşim de geldik, geldi birlikte iftarımızı açtık, yemeğimizi yedik, mutfağımızı toparladık, çayımızı içtik. Ee, şimdi eve geldim. Eşim yarın mesaiye gideceği için erken geldik biraz daha. Bugün hafta sonu bütün işlerimi ben evde bitirdim. Çocukların e, gece lambasından e, ışık böyle e, yansıyor size. Şimdi nevresimlerini geçireceğim arkadaşlar. E, bunları bilerek katlamadım. Diğerlerini katladım. Nevresimlerini geçireceğim çocukların. Onlar da
Anne.
Amineciğim çok yakışmış anneciğim.
Anne. Anne böyle giydim ya. Sıcak tutar bana.
Yazlık geceliklerini giymek istedi hanımefendi.
Ne yapayım anne?
Kısa olduğu için izin vermedim.
Beni sıcak tutar.
O da uzun kollu geceliğinin üzerine giydi.
Tutar beni.
Evet arkadaşlar, bugün biraz yorucu bir gündü. Eve e, temizliğe ayırdım kendimi. E, uzun süre uzun süreli de video çekmedim temizlikte. Rahat temizlik yapmadım çünkü yapmak istedim çünkü. Çok şükür bugün her yeri temizledim. Yarın dinleneceğim. E, kumaş keseceğim. Biraz dikiş yapmak istiyorum. İhtiyacım var psikolojikmen yani. Bana iyi geliyor çünkü dikiş yapmak. E, pazartesi günü hazırlarım. Bu hafta salı günü kursa gidemeyeceğim. Pazartesi salı kurs var biliyorsunuz. Salı günü Amine'nin akvaryum gezisi varmış. Sınıf annesi olduğum için ben benim de gitmem gerekiyor. Amine o sana kısa geliyor artık.
Anne. Hangisi?
Ya da kıvırdın mı içine paçalarını?
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogu burada kapatıyorum.
Anne bir şey olmaz.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.